Yaşanan anılarım dün gibi, söndürme bu ateşi kül gibi. Yaşanan anılarım dün gibi, söndürme bu ateşi kül gibi. Haydi inat etme, bana olmaz deme, seviyorum de sarıl bana. Haydi inat etme, bana olmaz deme, seviyorum de sarıl bana. Ay ay ay. Ay ay ay. Canım benim, güzelim, teşekkür ederim, ayağına sağlık bir tane. Seni görüp de içimiz kıpır kıpır olmamasının imkanı var mı? Her ne kadar müzik ruhun gıdasıysa sesten kulağa geliyor, bir de göze hitap etmesi lazım. Bu işin de en büyük, yani dünyada gerçekten tek gösterebileceğimiz Didem'dir. Ne büyük bir gurur. Canım benim, teşekkür ederim. Sağ ol aşkım. Wow. <laughs> Oh be, rahatladım. Onu görüyorum, rahatlıyorum. Tolga Çam, bu akşam bütün kıyafetlerimizi defile tadında, dediğim gibi bütün duyuları en güzel şekilde bu akşam kullanacağız efendim. Eline sağlık bir tanem. Bakar mısın? Hani demesinler paraları yetmedi. Boşalttık bütün şeyleri, kumaş.